Burası Ula Gölü dostlar. Göl üstünde zipline yapmaya cesaretiniz var mı dostlar? Dostlar burası arabayla geldiğinizde çok rahat bir yer. Zipline ücretlerini falan buraya veriyorsunuz. Ayrıca burada deniz bisikleti kiralama da yapıyorsunuz. Deniz bisikleti de bunlar dostlar. 4 kişi binebiliyorsunuz. Burada da güzel bir resim yeri yapmışlar. Temmuz ve Ağustos'ta bile burası serinmiş dostlar. Aşağıda voleybol sahası var. Eğer kalabalık bir grup gelirseniz eğer. Yani o Temmuz Ağustos'ta o sıcaklarda yandıktan sonra şu an burada bir yayla havası var. Bakın şurada da böyle resim çekme yeri var. Burada mesela serpme kahvaltı 350 TL'ymiş. Bakın burası da düğün salonu. Burası paket halinde satılıyormuş. Fiyatı hemen karşıda da çocuklar için trambolin var. Dediğim gibi burada balık tutmak da serbestmiş dostlar. Bilginiz olsun. Evet dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün videomuzu çok güzel bir yerde açıyoruz. Burası Muğla Ula ilçesine bağlı Ula Göleti. Bugünkü videomuz Ula Göleti olacak. Burada ne var, neler yapılır, nasıl bir yer? Hadi hep beraber görelim dostlar. Videomuz başlasın. Evet dostlar, Ula Göleti Ula'ya yaklaşık 5 kilometre, Muğla'da yaklaşık 12 kilometre mesafede dostlar. Burası Muğla Aydın karayolu üzerinde bulunuyor. Burada zipline yapabiliyorsunuz. Şu gördüğünüz motorlar da artık neyse, deniz bisikleti mi? Onunla tur atabiliyorsunuz. Mesire alanı var. Piknik yapabiliyorsunuz. Biz şimdi hepsini tek tek sizlere göstereceğiz dostlar. Müsait olanlar tabii ki. Ayrıca burası herhangi bir ücret almıyorlar. Giriş de ücretsiz. Bilginiz olsun dostlar. Bakın tam karşısı mesire alanı. Gördüğünüz yerler böyle devam ediyor. Şöyle gölün etrafı komple mesire alanı. Hemen şurada da bir restoran tarzı bir yer var. Birazdan orada gideceğiz. Bakın şu telleri görüyorsunuz. Bununla da zipline yapılıyor dostlar. Yalnız bugün herhangi bir hareket yok. Gerçi biz biraz erken geldik. Saat şu an henüz 11. Belki başlamamışlardır. Belki de sezon kapanmıştır. Püfür püfür esiyor. Oldukça serin. Bir mesire alanı da göstereyim ben size.
Evet dostlar, burası da zipline yeri. Zipline'a buradan biniyorsunuz. Ta karşıya gidiyorsunuz. Bakın tam karşıya gidiyor. Oradan binip tekrar buraya geliyorsunuz. Fiyatı 250 TL dostlar. Bu sünger de karşıdan geldiğinizde hızlı geliyorsunuz ya. Şu demire çarpıp zarar görmeyin diye böyle bir yatak koymuşlar. Yatağa çarpıp durmanız için dostlar. Zipline ücretlerini falan buraya veriyorsunuz. Ayrıca burada deniz bisikleti kiralama da yapıyorsunuz. Deniz bisikletinin kiralaması 15 dakika 75 TL'ymiş. Bileti sizden mi alıyorlar? Buranın bileti mi artık?
Bizden ilgisi değil.
Ha karşıdan alıyorlar biletleri.
Karşının.
Şu restoran mı bakıyor zipline işlerine?
Restoran.
Ha, parayı karşıya ödüyorsun. Oradan geliş gidiş yapıyorsun. İlk giriş yeri o zaman orası.
Fark etmiyor. Buradan da biniyorsun, oradan da.
Ha, buradan da biniyorsun, oradan da biniyorsun ama parayı karşıda restoran var. Birazdan oraya da gideceğiz. Parayı oraya ödüyorsunuz dostlar. Şimdi abimiz bize çay ikram ediyor. Bir çay içelim. Sonra devam edelim. Bakın mesire alanı biraz yakından göstereyim ben size. Hemen karşıda da zaten bay bayan tuvaletler var. O da ücretsiz. Ayrıca burada göle girmek de yasak, bilginiz olsun. Ben şu uyarıları da size göstereyim. Burası Muğla Belediyesi'nin işletmesinde dostlar. Burada balık avlamak serbest mi? Burada balık avlamak serbestmiş. Şurada da balık avlama iskelesini gördüm ben. Hemen karşıda da trambolin varmış. 10 dakikası 50 TL'ymiş dostlar. Bakın burada da yazıyor. Gölete girmek tehlikeli ve yasakmış. Göletin çünkü altı balçıkmış dostlar, bilginiz olsun. Bakın gelip burada fotoğraf çekebilirsiniz, video çekebilirsiniz. Ve havası da oldukça serin. Temmuz ve Ağustos'ta bile burası serinmiş dostlar. Biraz yüksekte olduğu için.
Ayrıca gelecekseniz de hafta içi müsaitseniz hafta içi gelin. Hafta sonu burası çok kalabalıkmış. Biz hafta içi geldiğimiz için burası gayet sakin şu an. Çok güzelmiş. Biraz bilgi vereyim size dostlar. Dostlar burası 2017 yılında mesire alanına dönüşmüş. Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından. Burada bisiklet yolları var. Yaklaşık gölün çevresi 3 kilometre. 3 kilometre boyunca bisikletle tur atabiliyorsunuz. Yürüyüş yolları mevcut. Ayrıca gelip bu gölün etrafında bu şekilde balık tutabilirsiniz. Mesire alanı var. Piknik yapabiliyorsunuz burada. Yalnız mangal yakmak yasak. Sadece tüplü mangal serbest. Dediğim gibi tuvalet, bay bayan tuvaletler var ve burada her şey ücretsiz. Havası harika. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Ara ara bilgi vermeye devam edeceğim. Gezmeye devam. Dostlar burası arabayla geldiğinizde çok rahat bir yer. Biz Ortaca'dan buraya yaklaşık 40-45 dakikada geldik. Hava çok güzel. Tertemiz bir hava var. Mis gibi. Çok şanslısın Muğla, çok. Burasının işletmesi daha önceden Ula'daymış. Ula ilçesindeymiş. Sonra Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne devredilmiş dostlar. Muğla Büyükşehir Belediyesi buranın işletmesini yapıyor. Burada 3 tane lokanta varmış. Zaten birazdan karşıdakine gideceğiz. Market varmış. Yani aradığınız her şey burada var dostlar. Çıkın çıkın gelin valla. Bu trambolinin ismi de Gölet Trambolin. Burası da bay bayan tuvaletler dostlar. Ve tertemiz. Burada aracınızla geldiği zaman şuralara park edebilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Piknik alanında bakın çeşmeler de mevcut. Hemen karşıda çeşme de var.
Aşağıda voleybol sahası var. Eğer kalabalık bir grup gelirseniz eğer hemen karşıda voleybol sahası da var. Voleybol da oynayabilirsiniz. Böyle yerlerde dikkat etmemiz gereken en önemli konu dostlar, çevrenin temizliği. Çöplerimizi lütfen çöp kutusuna atalım. Çevrede yanıcı hiçbir şey bırakmayalım. Ormanlarımıza sahip çıkalım dostlar. Çünkü bu ağaçlar böyle kolay kolay yetişmiyor. Şu an biz Eylül ayının son haftalarına girdik dostlar. Burası Temmuz, Ağustos'ta harika olur. Ve sadece şu gösterdiğim alandan ibaret değil piknik alanı. Bakın hemen karşıda çocuk parkı da var. Şöyle devam ediyorsunuz. Gölün etrafından dönüyorsunuz. Buraya giriş yapıyorsunuz. Çıkarken de tekrar buradan devam ediyorsunuz. Geldiğiniz yerden geri gitmenize gerek yok. Şu kapıdan çıkıyorsunuz. Yalnız oradan giriş yok. Sizi göle doğru götüreyim biraz. Dediğim gibi burada balık tutmak da serbestmiş dostlar. Bilginiz olsun. Ve su tertemiz. Bakın şu an zipline yapıyorlar. Bakın geldi. Rahat bir şekilde iniş yaptı. Bakın buradan geldi. Buradan devam ediyorsunuz. Göl üstünde zipline yapmaya cesaretiniz var mı dostlar? Şahsen bana sorarsanız ben yapamam. Deniz bisikleti de bunlar dostlar. 4 kişi binebiliyorsunuz. Bu da 75 TL, bilginiz olsun. Şimdi biz tam karşıya gideceğiz.
Şimdi bir kısa araç turu yapayım. Araçla göstereyim ben size. Şimdi karşı tarafa gideceğiz. Bir de araçla görün burayı. Bayağı büyük yer burası. Bakın karşıda çocuk parkı da var. Şurada hemen spor aletleri var. Spor yapabilirsiniz. Valla buraya yakınsanız gelmenizi tavsiye ederim. Yer çok güzel.
Karavan da var.
Aynen.
Alan bayağı büyük ve geniş.
Aynen. Tuvalet burada da var. Aşağıda da var. Yani tek tuvalet yok. Ara ara yerlere tuvaletler koyulmuş.
Ve bayağı temiz dostlar. Tertemiz yani. Kirletmeyip çevresini temiz tutan piknikçilere selam olsun dostlar. Hepsinden Allah razı olsun. Bakın bir tane tuvalet burada var. Yani 3 ayrı yerde tuvalet var. Hemen bu çıkışta güvenlik var zaten. Buradan giremiyorsunuz. Burası sadece çıkış yapılıyormuş. Bir de selam verelim. Selam alanlara selam olsun. Bak karşıda da cami var, mescit.
Şirin bir yer yapmışlar.
Aynen güzelmiş. Hemen bakın burada market de var. Herhangi bir eksiğiniz olduğu zaman gelip buradan alabilirsiniz. Hemen sağ tarafta. Biz şimdi tam karşıya gidiyoruz. Karşıda görüşürüz dostlar. Bakın biz az önce gölün karşı tarafındaydık. Şimdi diğer tarafına geldik. Burada böyle Ada Park Restoran isimli bir yer varmış. Şimdi bir de buraya bakalım. Buranın da böyle güzel otoparkı var. Şimdi bir yere park edelim. Bakın buranın otoparkı da bu şekilde. Şöyle bir geçiş yolu yapmışlar. Buranın ismi Adaymış. İçişleri Bakanı Teoman Ünüsan Adası'ymış burası. Bakın şöyle bilgiler de mevcut. Az önce biz tam karşıdaydık. Yine buraya geldik. Bak be. Şurada da gelin odası varmış. Burada resim falan çekiliyor. Burada da güzel bir resim yeri yapmışlar. Bakın şurada da böyle resim çekme yeri var. Bakın bu lokanta gerçekten de çok güzelmiş. Bakın fiyatları öğrenebilirsem size fiyatlar hakkında da bilgi vereceğim. Burası Ula Gölü dostlar.
Ve çok serin, çok da güzel. Zipline'a ister buradan binin, ister karşıdan binin. Buradan binip karşıya gidiyorsunuz. Karşıdan binip buraya geliyorsunuz dostlar. 250 TL. Burada ayrıca düğün salonu da var. Yer gerçekten güzelmiş ama. Serin, pırıl pırıl tertemiz. Bakın gelip böyle bir yerde yemeğinizi yiyebilirsiniz. Bakın ördekler, kazlar. Onlardan nasibini bekliyorlar. Vallahi burayı çok beğendik dostlar. Burada da ilk gelişimiz. Havasına bayıldım zaten. Böyle her taraf çiçek. Mis gibi. Yani o Temmuz Ağustos'ta o sıcaklarda yandıktan sonra şu an burada bir yayla havası var. Bu da yemek fiyatları dostlar. Bakalım nasıl, tam böyle. Burada mesela serpme kahvaltı 350 TL'ymiş. Tabak kahvaltı 250 TL, menemen 250 TL. Şöyle yaklaştırayım dostlar. Bakın burada çay 50 TL'ymiş. Türk kahvesi 80 TL. Nescafe 120 TL. Salep 175 TL. Şöyle bunu da yaklaştırayım. İçecekler 90 TL'den başlıyor.
Ondan sonra tost 300 TL'ymiş. Pizza 400 TL. Gözleme, sigara böreği 275 TL. Burada da ana yemekler var. Mesela karışık ızgara 850. Izgara köfte 650. Izgara tavuk 500. Tavuk şiş 450. Şöyle biraz yaklaştırdım mı siz rahat bir şekilde okursunuz dostlar. Manzara bu şekilde. Fiyatlar bu şekilde. Yorumlar sizde. Devam ediyoruz. Bakın burası da düğün salonu. Burası paket halinde satılıyormuş. Paket fiyatını sonra söyleyeyim. İçerisinde çerez var. Yani kuru yemişler var, içecekler var. Fotoğraf çekimi varmış.
Yaş pasta.
Müzik var, yaş pasta var. Drone çekimi yok, kamera çekimi var.
Orkestra dahil.
Evet, orkestra var. Böyle bir yerde düğün yapıyorsunuz. Fiyatı 200.000 TL dostlar. Bilginiz olsun. Yemekte olursa da fiyat daha da artıyor. Evet, burayı da gezdik. Şunu da göstereyim. Girerken izin almadığımız için buraları çekmemiştim. Buraları da çekeyim, göstereyim. Şurada fotoğraf çekme yeri de varmış. Ama güzel ha, püfür püfür esiyor ya.
Düğün için, nişan için de.
Evet dostlar, Ula Göleti gezimiz burada sonlanıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa burası ile ilgili olsun, farklı yerlerle ilgili olsun, lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Biz yolumuza devam ediyoruz. Keşfetmeye devam ediyoruz. Yeni videolarda görüşene kadar Allah'a emanet olun dostlar. Bugün Muğla'nın en sakin ilçesi Ula'dayız. İftarlık Gazoz filminin bazı sahneleri de burada çekilmiş. Maşallah burası film setine dönüşmüş ya. İftarlık gazoz orada, dondurmam kaymak burada. İlgilenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bakın ev bu şekilde. Ev de zaten mahvolmuş. Ha, Ozan Akbaba.
Ozan Akbaba orada.
O da mı burada çekildi?
Orada burada çekildi.
Yani Ula'da çekildi ha?
Ula da çekildi. Burada da çekildi.
Her gittiğim yerde bulduğum gibi burada da belediye ait bir yer varmış. Bakın açık hava sineması da ücretsizmiş. Bakın burada böyle eski yapım konaklar da var. Pidelerimiz geldi. Bakın bu kavurmalı pide. Burada da türbe gibi bir yer var. Bakın kapının önünde de böyle kabak ekmişler. Lezzetin adı, kaymağın tadı. Dededen toruna geleneksel dondurma.